Herkese merhabalar. Çıtır çıtır çok lezzetli ıspanaklı börek tarifi vereceğim ama fırında değil tavada yapacağız ve çok da lezzetli olacak. Hemen yapımına geçiyorum. Bir su bardağı suyu kabıma alıyorum. Üzerine 2 çay kaşığı tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Başka bir şey eklemiyoruz. Kabartma tozu veya maya eklemiyoruz. Un ekliyorum. 3 su bardağı dolusu un ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Daha sonra spatulayı çıkardıktan sonra elimle yoğuruyorum. Toplamda 2 dakika boyunca yoğuruyoruz. Yani hamurumuz toparlanana kadar. Çok sert bir hamur olmayacak, çok yumuşak bir hamur da olmayacak. Kulak memesi kıvamında bir hamur olacak. Ben akşamdan yoğurdum. Sabaha hazır oldu. Sabah hazırladım. Hemen 5 dakikada böreğimi açtım ve tavada muhteşem börekler yaptım. Size de tavsiye ediyorum. Sabah kahvaltısına yetiştirmek istediğinizde mutlaka akşamdan hamurunuzu yoğurun. Hiçbir şey olmaz. Çok daha güzel, çok daha lezzetli de oluyor. Şöyle hamurumu iyice toparladım. Çok fazla yoğurmanıza da gerek yok. Toparlanana kadar bu şekilde. Toparladıktan sonra hemen bezelere ayırıyorum. Küçük küçük bezeler yapıyorum. Çok büyük bezeler yapmayın. Sonra çok fazla açmanızı gerektirecek. Cevizden biraz büyük bezeler yaptım. Şöyle toplamda 10 adet beze var. Bezeleri başka bir borcamın içine aldım. Üzerine sıvı yağ gezdiriyorum. Toplamda 1,5 çay bardağı kadar sıvı yağ gezdirdim üzerine. Bunu bu şekilde bırakacağım sabaha kadar. Üzerine bir poşetle kapatıyorum. Ve bir örtüyle örtüp sabaha kadar bu şekilde bekliyor. Hiçbir şey olmuyor. İsterseniz dolapta saklayın, isterseniz masanızın üzerinde bu şekilde bırakabilirsiniz. Ben hiç ellemedim. Böyle masanın üzerinde bıraktım. Üzerine poşeti örttüm ve bir mutfak beziyle de üzerine örttükten sonra bıraktım sabaha kadar. Sabahta 2 adet soğanı küp küp doğradım. Ispanağımı da akşamdan yıkadım. Süzgece koydum. Suyu iyice süzüldü. 2 adet soğan kavrulduktan sonra pul biber ve karabiber ekliyorum. Birer çay kaşığı yeterli ve bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayın lütfen. Sonra size göre az tuzlu olabilir, çok tuzlu olabilir. Kendi damak tadınıza göre ayarlayın. İçine peynirle koyacağım için bir çay kaşığı koydum. Siz peynir koymayacaksanız 2 çay kaşığı kadar tuz ekleyebilirsiniz. Soğan iyice kavrulduktan sonra hemen ıspanağın üzerine ekliyorum. Ispanağı da akşamdan yıkadım, doğradım ve süzgece koydum. Suyu süzüldü.
Kavurduğum soğanları da üzerine ekliyorum. Soğanı çiğden de koyabilirsiniz. Ama böyle kavrulunca çok daha lezzetli oluyor. Evde artmış peynirleri ben bu şekilde biriktiriyorum. Daha sonra ziyan olmaması için böreklerde kullanıyorum. Biraz beyaz peynirim var, biraz kaşar vardı, biraz da örgü peynir vardı. Hepsini karıştırdım birbirine. Lor peynir de olabilir. İstersen sadece bu böreği peynirle de yapabilirsiniz veya patatesli de yapabilirsiniz. İyice gördüğünüz gibi ovuşturuyorum. Şimdi ıspanakların hacmi küçülecek ve azalacaktır. Ispanağı çiğden böreklere koyunca çok daha lezzetli geliyor bana. Çok daha güzel geliyor. Kavurunca böyle zaten biraz ağırlaşıyor gibime geliyor. Ispanağı iyice karıştırdıktan sonra şimdi böreklerimize geçebiliriz. Şöyle bakın, kaldıkça yumuşuyorlar arkadaşlar. Yağın içinde de olunca hiçbir şey olmuyor. Kabuk da tutmadı. Şöyle hamurunuzu çektiğinde yırtılma olmuyorsa o hamurunuz çok güzel olmuş demektir. İstediğiniz kadar çekiştirin, hiçbir şey olmuyor. Şimdi o tabağın içinde kalan yağı masama biraz döküyorum. Biraz hamurumun üzerine, bezemin üzerine de döküyorum. Ve ellerimle açmaya başlıyorum. Merdane yok, oklava yok. Çok kolay, çok da pratik oluyor. İnanılmaz lezzetli de oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Dilediğiniz kadar büyük açabilirsiniz. Hamurumu açtıktan sonra yeteri miktarda içine ıspanaktan koyuyorum. Ben bol ıspanaklı sevdiğim için bol malzemeli, bol koyuyorum. Siz kendi malzemenizin durumuna göre mesela ıspanağınız azsa azar azar böreğin içine koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sadece katlıyorum. Uçlarından da biraz çekiştiriyorum. İncecik kat kat böreğimiz olmuş olacak. Hem de tavada bunu yapmış olacağız. Bakın bu balon gibi şişiyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapıp dondurucuya da atabilirsiniz. Kızartmadan dondurucuya atabilirsiniz. Daha sonra çıkardığınızda fırınlayabilirsiniz veya kızartabilirsiniz. Hemen bir tane daha gösteriyorum ve daha sonra pişirmeye geçiyoruz. Sizden ricam kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak da ve kaydederek sevdiklerinizle de paylaşarak da kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan, yardımcı olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Ve ikinci bezemi de açtım ve tekrar ıspanaklı harçtan içine koydum. Kenar kısımlarından katlıyorum. Ne kadar büyük açarsanız açın hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Şöyle kenarlardan katlıyorum. Çekiştire çekiştire katlıyorum. İsterseniz bir yandan pişirin, bir yandan da açın. Kameraya çektiğim için hepsini bu şekilde yaptıktan sonra pişiriyorum. Yine uçlarında hep açıyorum, hep çekiştiriyorum. Çekiştirdikçe inceliyor çünkü. Gördüğünüz gibi çok kolay. Pratik de arkadaşlar, hiç de zor değil. Merdane, oklava, un yok, dağılma yok. Masanızda biraz sadece yağlanacaktır. İnanılmaz kolay ve inanılmaz lezzetli oluyor. Böreklerimi bu şekilde açtıktan sonra ocağın başına geçiyorum. Bakın balon gibi şişiyorlar, kabarıyorlar. Kol böreği tadında oluyor. O kadar lezzetli ve güzel oluyor. Tavama biraz yağ döktüm ama siz dilerseniz bu böreği yağsız da yapabilirsiniz. Zaten içinde yeterince yağ var. Böreği de lezzetlendiren yağdır arkadaşlar. Hamur işleri genelde böyle. Ama ben bunu yağsız yapmak istiyorum derseniz yağsız da çok güzel oluyor. İsterseniz hiç yağ koymayın. Ben de bu koyduğum yağ yeterli geliyor. Fazla koymuyorum. 2 yemek kaşığı kadar yağ koymanız yeterli olacaktır. İyice ısındıktan sonra böreklerimi içine atıyorum. Piştikten sonra çeviriyorum. Kısık ateşte pişirmeyin lütfen. Kısık ateşte hemen yağ çekiyor. Çok fazla yağlı olur. Çünkü hamur olduğu için ister istemez yağlı olur. Harlıya yakın bir ateşte pişiriyoruz. Şöyle pişenleri çeviriyorum. Ara ara yerlerini kontrol ediyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Yerlerini ters çeviriyorum. Pişenleri sürekli kontrol ederek böreklerimizi pişiriyoruz. Tekrar bir çeviriyorum. Bakın böyle nar gibi kızarması lazım ki çıtır çıtır olması için, dışı çıtır oluyor. İçi de yumuşacık oluyor. Bunu sıcak sıcak tüketeceksiniz. Çok daha lezzetli oluyor. Çayınızı koyun. Bunlar olana kadar çayınız da demlenmiş olur. İyice kızaranları çıkarıyorum. Yerine diğer börekleri alıyorum. Ve artık kahvaltı soframıza götürebiliriz. Bütün böreklerimi bu şekilde hazırladım. Hiç fırın kullanmadan şahane börekler yaptım. Siz de dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz.
Şöyle dilimlere de ayırdım. Çıtır çıtır oldu dışı, içi de inanılmaz lezzetli, güzel oldu. Denemek isterseniz çok kolay, çok lezzetli. Akşamdan hamurunuzu hazırlayın, ıspanağınızı hazırlayın. Sabah kalktığınızda zahmetsizce, kolaylıkla oklava merdane kullanmadan kolay çıtır çıtır börekler yapabilirsiniz. İsterseniz bunu daha az da yapabilirsiniz. Veya yapın, yarısını dondurucuya atın, yarısını kızartıp afiyetle yiyin. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.